Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Mortis tek hesaplaşma oynayacağız. Hemen maçımıza girelim. Ee, Mortis'i yirmi beş rütbe yapacağım. Mortis main olduğum için. Şimdi benim karakterlerimin çoğu yirmi rütbe falan. Yani dermişim. Ee, karakterlerimi yirmi rütbe yapıyorum. yirmi iki karakterimden üç karakterim yirmi rütbe. Şöyle bir şu yükleri alalım. Hemen alayım. Şunu da alayım. Aldım baba. Ananı kit. Gelme lan. Şerefsiz. Bak şunları aldım. Gelme. Zıplama bana, zıplama. Oo. Çekişmeli. Oh. <laughs> Pislik gülüşü. Oh. Hayır Ed, Ed, Edgar. Alamadık Edgar'ı ya. O do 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 do. Ananı alamadım. Tamam yerde. Yeniden maçımıza girelim. Woohoo! Aman kana ve amına kana aldık. İki yük yeter bize. Yetmez. Dermiş. Alalım şunları da. Amına kana. Orada da yük var. Oraya koşayım, oraya koşayım. Tak tak tak. Ve tak. Son dokunuş. O ne? O ne lan kardeş? Ha, öcü, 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 anne, öcü. <laughs> Anne, öcü. Allah'ım yarabbim öcüler. Anne. <laughs> Gelme. Gelme uç yaratık. Öcü. Ulti. Ultisi var bir de. Aman oğlu. Öcüden kaçtık. Öcü geliyor öcü. Ya burada da öcü var. <laughs> Hayır. Ya ben senin gibi oyunun amına koyayım. Yeniden tekrar oynuyoruz. Ya o kadar kaçmıştık be. O kadar kaçmıştık be. Bütün çabalarımı eksi yememek için. Lan girsene. Neyi bekliyorsun da? Ha bekliyormuşuz ha. Oo ortaya bak ya. Biz ortaya alabilmeyiz. Bizim ee, ortaya alabilmek için Edgar'a falan ihtiyacımız var. Ama koyayım.
Hemen şuradan bir koşturayım buraya. Al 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 al. Aldık. Burada bir adam var. Şüpheliyim. Bu ne lan? Aldım şunu. Vurma bana. Vurmayın. Vurma, burada adam var. Burada yoktur. Tamam, çok iyi yerdeyiz. Ya ben aslında şu emza alma fikrindeyim de. Çok iyi fikir ha. Alırız şuradan gidersin. <laughs> Vurma lan. Vurma lan. Bak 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 bak. Piç. Koştur. Koşu. Uma ismi neydi ya? Felix Pro. Vurmayacağım arkadaş olarak. La ben seni o kadar vurmadım lan. Şerefsiz. Lan üzgün işaretle vuracaktım gitti. Dislike'a bastım ya. Salam ben amına koyayım. İçeride adam var mı? Dur bir bakayım. Aa var. Var. Varmış. Öncü varmış evde orospu çocuğu. Bak. Şuna içten söverim. Tam içten sövüyorum. Orospu çocuğu bunlar. Nokta. Orospu çocuğu yani bak. Bundan başka bir şey diyemem size. Orospu çocuğu. Ya savaş topu da oynayamıyoruz. Adamlar bok gibi geliyor. Bok. Bak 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 şuna bak bak bak. Hemen şöyle alayım. Mortis bring Blue. Bak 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 burada Frank var. Frank şerefsizi bana taktı galiba kafasına. Ha Messi. Messi, Messi. Ronaldo neyin nesi? Ananı bu ne lan? Lan hacı. Arkadaş olak. Olak onu mu yak? Git lan aşağı. Bu ne amına koyayım ya? Messi ne kadar var burada ya? Ananı! Vurmayın lan bana. Hayır! Orospu çocuğunun Messi ne kadar oyunda ne? <laughs> Ya biri yazmış Messi, biri yazmış Lionel Messi. Ya bu ne amına koyayım ya? Biri de yazmış. Ay ismini unuttum amına koyayım. Neydi o? Ronaldo göt olmuş mu yazmış? Ne yazmış? Ronaldo sizi gö... Tövbe tövbe. Au çıkışa basacaktım ya. En bak bunu oynayayım. En son bir de savaş topu oynayayım. Ben kaçar aga valla.
Ben sekiz dakikalık video çekmek istiyordum. Aslında çok olacak ama şimdi. Hadi. Lepe mi? İsme bak lan. Aman kodumun kiti. Şu Kit, Miko, Edgar. Edgar, Miko, Kit. Bu üçlü yani adamı dızlar aga. Uzaklaşın bunlardan. Ya amına koyayım ya. Bu Edgar gay mi? Bir yoruma yazın ya. Ben gay diye biliyorum. <clears throat> Öyle diyorlar. <gasps> Oo, bayram var. Aa, Mortis! Mortis! Gelme Mortis. Şerefsiz, biz de Mortis'iz amına koyayım. Frank mi bu? Amına koyayım, bu ne? Keller kralı. Keller kim? Ya kardeşim gel ya. Gel, zaten ağzına sıçacağım. Aa, niye vurdum ki ben şimdi şuna? Aha. Hayır, nasıl benim bir canım var? Ya benim nasıl bir canım vardı ya? X yedik amına koyayım. Bak son savaş topundan da X yiyelim, çıkıyorum ben ya aga. Biliyorum zaten eksi yiyeceğim. Son Star Drop gelecek galiba. Star Drop'u da alırım. Hadi. Hadi gir bakayım. Aha! Amına koyayım, ben ne dedim? Karşı takıma baksana aga. Bizim takımdan ne yani ayrımcılığı var şu takımın. Gir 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 ya. Gir, kırdım aga. Hayır ya, vuramadım. Ulti mi attı lan Shelly? Hayır! Yapmayın! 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 Aldım. Amına koyayım Shelly. Shelly ulti, Shelly Shelly Shelly. Shelly Shelly Shelly. Shelly'nin ultisi. Shelly bas, ben de geliyorum arkadan. Shelly Shelly sen önden, ben buradan. Arkadan geleceğim. Arkadan geldim. Arkadan. Haydi bassın evladım. Bassın amına koyayım. Bassın bassın. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bassın konumuna. Oğlum orospu çocuğu. <laughs> Haydi haydi Edgar, haydi Edgar. Haydi Edgar, Edgar, Edgar. Edgar bu konu sikmeyeceğim. Haydi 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 şöyle. Haydi aslanlar. Haydi. Haydi aslanlar. Haydi aslanlar. Ananı benim beni öldürdüler. Beni öldürdüler aslanlar. Sizde sıra. Sıra sizde aslanlar. Ya yedi sizi burada. Yedi bitirdi. Yedi amına koymayın lan orospu çocuğu. Orospu çocuğu öldür şunu. Orospu çocuğu. <laughs> İndirdik anasını satayım. İndir. İndir şunu. İndir. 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 İndirin aga. İndirin. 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 Amına koyayım, indirin. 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 Oyna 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 oyna. Oyna karşına, oyna oyna. Amına koydum onu orospu çocuğu. Oyna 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 oyna. Oyna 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 oyna. Oyna. Tı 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 Mortis bize geldi. Mortis. Yapma Mortis. Ananı Mortis. <laughs> Lan bu ne amına koyayım ya, baskına mı gidiyoruz? Hayır, Mortis'e pas verecek. Edgar Mortis'e pas verecek. Görsenize şunu. Bak gördünüz mü? Amına oğlu ya. Ya nasıl ya? Ya amına koyayım ya. Gel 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 gir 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 gir. Ye ye şunları ye. Ye şunları ye ye. Ye şunları. Gol yedik. Yiyin yiyin. Ama en son golü yemeyin. Yani yerseniz ne yiyorsunuz yani. Ne diyelim ya, sizinle birlikte yirmi iki rütbe yapamadık. Pişman oldum. Neyse ee, video bu kadardı. Video bitti. Gördüğünüz gibi sizi şenlendirdim. Sağlıcakla kalın. Bay bay. on dakika olsun.